İyi günler efendim. Epeydir video yapmıyordum. Bugün bir video dolduralım dedim. Türkiye malum hemen hemen biz bu topraklara geldiğimiz günden beri ne Haçlı seferleri bitti, ne yabancı güçlerin bu ülkeyle olan hesapları bitti. Onlar olmasa bu sefer kendi içimizde kardeş kardeşe, bey beye, beylikler beyliklere birbirimize düştük. Yani bu topraklarda hırgür hiç bitmedi. Fakat Kıbrıs Harekatı haricinde Birinci Cihan Harbi'nden sonra Kurtuluş Savaşı'ndaki o tek tük Yunan'la olan muharebeler sayılmazsa kayda değer bir savaşa girmedik. Ama savaşa girmiş memleketlerden daha fazla yıkıma, tacize, tecavüze maruz kaldık. İşin garibi bu. Bu. Gelişemedik. Binlerce yıllık müktesebatı, birikimi, devlet geleneği olan bu milletin hep bir şeylerle uğraşmaya maruz bırakıldı. Kendi içinde ayaklarına pranga vurmuş, halkının önüne engeller çıkartmış idareciler tarafından çeşitli endişelerle bu milletin iktisadi, ekonomik olarak olması gereken yerde olmadı maalesef. Şimdi son günlerde P K K'sından, D H K P C'sinden, şunundan bunundan geçtik. Bir eski mafya suç örgütü liderinin Türkiye'deki kanunsuz işlerle ilgili yapmış olduğu açıklamalardan dolayı bir kısım göbeğini kaşıyarak iktidarın ne zaman yıkılacağını gözlemliyor. Bir kısım da buna savunma hazırlıyor. Ben aslında savunmadan yana da değilim, hücumdan yana da değilim, hakkaniyetten yanayım. Niye? Benim kuşaklarım bilir ki bu ülkede seksenleri yaşadık, yetmişleri yaşadık, seksenleri yaşadık, doksanları yaşadık. Yani memleketin en fazla koalisyonla idare edildiği dönemlerdeki o mafyaları, o çete harplerini, ordu içindeki, istihbarat içindeki, polis içindeki o çekişmelerin dışarıya yansımasını, mafya, polis, jandarma işbirliğini, hatta Güneydoğu'da çok çirkin P K K'nın büyümesi için gayret gösteren bazı askerlerin varlığını hep duyduk, duymaya devam ettik.
Bir dönem bu ülkede alacağını alamıyordu millet. Enflasyonlardan artık kimse borcunu ödemiyordu. İş adamları avukat aramak yerine mafya arıyorlardı, biliyor musunuz? Hangi mafyaya verirsek paramızı daha iyi, daha hızlı tahsil eder diye mafya arandığı bir ülkeydik bu ülke. on yedi bin, on yedi bin beş yüz faili meçhul cinayetin işlendiği bir ülkeydi burası. Patır patır insanlar öldürülüyordu, katiller bulunmuyordu. Mafyalar iş adamlarını oynatıyordu. O iş adamlarından birisinin meşhur lafı vardı. O adamın telefonda sesini duyduğumda vücut kimyam bozuluyor diyordu. Türkiye'nin bu büyük iş adamlarından biriydi. Mafyalar devlet adamlarına ayar çekiyordu, tehdit ediyordu. Geldik bugün darbeyle, kalkışmalarla, çeşitli sokak eylemleriyle Erdoğan'ı götüremeyen bazı insanlar, bazı mahfiller, yurt içi ve yurt dışı işbirlikçileri beraber şimdi bir mafyanın açıklamalarına el bağlamış, bel bağlamış, ondan medet umuyorlar. Ah, ah. Kardeşim, o kişinin anlattıklarının hepsi bu ülkede olmuş mudur? Olmuş olabilir. Olmuş olabilir. Ama ben o kişi anlattığı için hiçbir bakanımın veya devlet adamımın görevinden uzaklaşmasını asla tar- taraf değilim. Asla istemem. O zaman mafyaya teslim olmuş bir devlet konumuna düşeriz. Bunu varsa bir suç unsuru savcılar adli olarak işlemlerini yapar, kolluk kuvvetlerini devreye sokarlar, gereken yapılır. Ama öyle bir mafya babası istemezük dedi, yarın P K K'nın bir lideri bilmem falanı sevmiyoruz dedi, bilmem ne diye ülkede idareci mi alınacak görevden ya? Bırak bakanı, bir yerin müdürünün, şefinin bile görevden alınmasını istemem. Ayrıca bu vatandaşın ithamlarının hepsi çok acıdır. Maalesef, maalesef, maalesef devletin içindeki bazı kliklerin, bazı kliklerin çatışması sonucu bu vatandaşa servis edilen bilgiler olduğunu görüyorum.
Benim üç dört senedir duymuş olduğum bazı bilgiler ki bugün Facebook'taki ve internetin Twitter'daki bazı paylaşımlarda da kısaca değindim. İstanbul Emniyet Müdürü ile Soylu arasındaki çekişmeye çok güzel atıf yapıyor. En son paylaşımında Mustafa Çalışkan Bey diyor. Ama onun amiri pozisyonundaki siyasetçi, idareciye ağza alınmayacak hakaretler ediyor. Eski bir yine İçişleri Bakanı'na, Emniyet Müdürlüğü'nden gelme İçişleri Bakanı'na yine olmadık hakaretleri ediyor. Niye peki o Emniyet Müdürü'ne bey oluyor da Emniyet Müdürü, İçişleri Bakanı süslü bilmem sülü mülü oluyor? Düşünüyor musunuz? Düşünüyor musunuz? Ben daha fazla bu birebir isimler üzerinden gitmek istemiyorum. Ama tekrar ediyorum. Sedat Peker, Sedat Peker değil. Şu anda ona devletin içerisinden bilhassa adli ve bürokratik yapıdan ona servis edenler var. Bilgileri servis edenler var. Bazı sufleler hatta yanlış anlıyor. Tarihleri yanlış anlıyor, yerleri yanlış anlıyor, yanlış ifade ediyor. Çünkü konuya hakim değil. Ona sadece şunu da anlat, şunu da anlat dedikleri için. Mafyatik adamlar bu tür şeyleri duyarlar. Şunu da söyleyeyim. Her zaman bu ülkede kesesini doldurmak isteyen açgözlü, hırslı bürokratlar, askeri polis veya başka bürokrat yapıları mafyatik insanlarla işbirliği yaparlar. Bunlar aslında çürümeye, partilerin ve bürokrasinin de çürümesini temin eden mafyadan çok bunlardır. Mafya suç unsurunu yakalarsın, içeri tıkarsın. Bunlar öyle bir kalpazandır ki mafyadan beterdir bu insanlar. Devletin onlara tahsis etmiş olduğu imkanı tutarlar mafyatik adamlarla veya e, bu tür işleri yapmaya müsait adamlarla kullanmaya bakarlar. Ve kendi ceplerini doldurmak için işleri bu tür adamlara havale ederler. Kanunsuz adamların üzerine mafyayı, bölüşülecek, yenecek bir yerde bir yapı varsa, bir arsa varsa, bir imkan varsa, bir ihale varsa buraları da bu tip müsait adamlar üzerinden her türlü hukuksuzluğu, hırsızlığı, alavereyi, dalavereyi yapacak adamlar üzerinden işlerler ki kendi ceplerine para aktarılsın. Doğru dürüst düzgün iş adamına o işi verirsen o sana para teklif etmez, para yedirmez. E kanunsuz, yani şöyle söyleyeyim, illegal yoldan para kazanan, işte bu nedir? Sanal bahis olabilir, at yarışı olabilir, sanal işte kumar olabilir, uyuşturucu, her şey, içki kaçakçılığı, sigara kaçakçılığı. Bunların üzerinden, bunları yapanların üzerinden mafya eliyle bürokrasi cebini doldurur. İşbirliği halinde çalışırlar. Bu her dönemde olmuştur. Her ülkenin illegal yapısı varsa mafyası vardır. Mafyası varsa onun arkasını sıvazlayan, koruyan, kollayan bir bürokratik yapı vardır. İşte bu yüzden de bu yüzden de bu ülkenin de problemlerinden bu, bu biri eskiden beri bu olmuştur. Bu vatandaş kendisinin sırtını sıvazlayan bürokratların artık bir kısmını servis ettiği bilgileri şu anda sunuyor. Fakat şunu söyleyeyim. Şu ana kadar genel olarak en çok hücum ettiği, en çok suçladığı adam en az bunların içerisinde günah olan adam. Ben asla Soylu'nun avukatı değilim. Ama en fazla suçlanan adam olarak okuyabildiğim, görebildiğim en az günah olan adam. Selam ve saygılar efendim.